Herkese selam arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ee, Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni paylaşım geldi. Instagram hesabından yaptığı paylaşımları sizler için video halinde derledim. Umarım beğenirsiniz. Ayça Ayşin Turan, Alp Navruz'la birlikte fotoğraflarını Instagram hesabından paylaştı. Bildiğimiz gibi Ayça Ayşin Turan, Alp Navruz'la birlikte Ada Masalı dizisinin başrol oyunculuğunu yapıyorlar. Ada Masalı dizisinin ikinci bölümü bu akşam Star T V'de yirmi nol nol'da bizlerle buluşacak. Ayça Ayşin Turan ile ilgili, Ada Masalı ile ilgili her şeyden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.